Familiar?
Ne oluyor Mehmet? Kemal Bey, Meral'in adamları burada.
The rabbit's foot. Where is it?
Hemen dışarı çıkmanız lazım.
Ethan.
Çocuklar çıkıyoruz hemen.
Ne oluyor Kemal?
Where's the rabbit's foot?
Dışarıda anlatırım. Çabuk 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 çabuk.
You're gonna tell me where the rabbit's foot is, or she dies.
Çabuk çabuk. Yürü.
Three.
Bu o değil. Bize yanlış salon söylemiş.
Ne oluyor abi?
Meral'in adamları peşimizde. Çabuk. Başlarında da o sarı çıyan var. Kadınlar var yanımızda, onunla uğraşmayalım. Onun çenesini ben sonra kaparım. Mehmet araba nerede Mehmet?
Otoparkta Kemal Bey.
Alo.
Alo. Elimizden kaçırdık Meral Hanım.
Kemal'i neredeyse paketleyip veriyoruz, elinden kaçırıyorsun Faruk.
Meral Hanım, Mehmet bizi yanlış salona yönlendirdi.
Ne diyorsun sen, ne salonu?
Sinemada birden fazla salon var. Mehmet bizi üçüncü salona yönlendirdi. Hemen girdik ama orada yoktular.
Neredeymişler peki?
Hemen öbür salona girdik. Orada da yoktular. Dışarı çıktığımızda mekanın önünde kimse yoktu.
Ne olmuş?
Bu Mehmet ölümüne mi susadı? Tamam, buraya gelin. Orada ne bekliyorsunuz? Adam uçup gitmiş elinizden.
Peki Meral Hanım.
Mehmet bize oyun oynadı Halis.
O adama hiç güvenmemiştim zaten.
Kimse güvenmedi, salak mıyız biz? Sadece işimizi yaptırıp yollayacaktık ama... Madem öyle, biz de başka bir dilden konuşuruz.
Uyalık olman bizi çakallarla uğraşmaktan kurtardı. Sağ ol.
Sağ olun Kemal Bey.
Hadi. Çocuklar bu yılan kaybettiklerinin peşinde. Alana kadar da yakamızı bırakmayacak.
Herhalde kağıtları vermeyeceksin abi.
Tabii ki vermeyeceğim. Şımarık çocuk gibi ortalığa saldırınca elde edeceğini sanıyor ama avucunu yalar.
Ama böyle nasıl yaşanır? Yani bu kadın yakalanmadan.
Çocuklar en azından sizi daha iyi korumamız lazım.
Daha ne yapabiliriz ki Kemal?
Bir çare bulacağız tabii. Ama o zamana kadar şehirden biraz uzaklaşmakta yarar var.
Hepimiz mi?
Hepimiz, hepimiz. O bütün kapıları açmayı deneyecektir. Sen Yılmaz'ın yakınısın. Bu da seni hedef haline getirecektir.
Nereye gideceğiz peki?
İş güç ne olacak abi?
Kısa bir süre için dedim. En azından hafta sonu. Bu arada ben bir çözüm bulurum.
Bu senin açından tehlikesiz bir çözüm olacak değil mi?
Merak etme. O bana hiçbir şey yapamaz. Ben de Sustalı Kemal'sem ona bu zevki tattırmam.
Yani bu kadar yıl sonra nasıl oldu bu?
Pardon. Bu benim çabamla oldu Ömer abi. Onu bulmayı kafama koymuştum. Sonunda başardım.
Çok uzun zaman ayrı kaldık. Sizden kendimi mahrum etmem sanki cezamın bir parçasıydı. Ama inan her gün, her dakika sizi düşündüm. Bana çok mu kızgınsın Elif?
Kızgınsın tabii. Haklısın. Yıllar sonra karşına çıkıp tekrar hayatına girmeye hakkım olmadığını biliyorum.
Sen hep hayatımdaydın baba. Ama şimdi annemin ve Nalan'ın sana daha çok ihtiyacı var.
Müjgan konusunda emin değilim. Hala çok mesafeli.
Onun nasıl göründüğüne bakma. Seni yanıltabilir. Sakın peşini bırakma baba. Neden bunca yıl kimseye yüz vermedi sanıyorsun? Hem de onun gibi bir kadın. Güzel, becerikli.
Önce seni ve bebeği sağlıklı bir şekilde buradan çıkaralım da bunları sonra düşünürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.